Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için Demet Özdemir'den yine yepyeni paylaşımlarla karşınızdayım. Umarım sizler de bu paylaşımları görüp beğeniyorsunuzdur. Ve Demet Özdemir canlı yayın yaptı ve canlı yayında birkaç sözlerden bahsetti ve canlı yayında her şeyin çok güzel olacağını anlattı. Ve canlı yayında Demet Özdemir yepyeni projesinin olacağını anlattı ve Pantene'in bu güzel hayırsever işini çok destekledi. Herkese bu ürünleri yani herkese bu ürünleri işletmesini söyledi. Yani kendi de işletiyormuş. Hatta tüm setlere ve tüm gezintilerine de yanında bir çantası varmış ve yanında Pantene ürünlerini götürüyormuş ve Pantene'in mucize kremini ve mucize yağını işletiyormuş ve saçlarıma çok güzel elektriklenmiyor ve çok güzel oluyor ve ışıl ışıl, bilmem canlı yayından hissediyor musunuz dedi ve çok güzel ışıl ışıl bir görüntüsü var. Herkese sevdiğini ve önerdiğini söyledi. Evet arkadaşlar, umarım sizler de beğeniyorsunuzdur ve yepyeni görüntüsünü sizlerle paylaşıyorum. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum ve yepyeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.